Oho. Öyle her kavga eden, her tartışan evden ayrılsaydı. Oho! Anan... Ya annen sana hiç ders vermedi mi? Anlatmadı mı sana bunları? Ha? Kızım, kocanın omuzlarında koskoca bir şirketin yükü var. Her gün çalışıyoruz. Gece gündüz çalışıyor adamcağız. Daha ne yapsın ya? Nasıl dönecek bu devran? Gidip o zaman bir memurla evlenseydin bari. Sabah dokuz, akşam beş dizinin dibinde. Oh rahat. Ama sen ölüyordun derdinden. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin diye diye. Ya kızım sen bu adamla evlenmeden önce bu kadar çok çalıştığını bilmiyor muydun? Ha? Ya çok çalışıyor diye adam boşanır mı be?
Boşanmaz. Çok haklısın Müfit amcacığım. Yani şimdi kusura bakma Zeynep ablacığım. Eğri eğri doğruya doğru. Yani Hüseyin abime de haksızlık oluyor bir yerde. Ne yapsın adamcağız? Gece gündüz çalışıyor.
Benim arkadaşlarım kocalarıyla el ele kol kola geziyorlar. Benim kocamla bir mekanda eğlenirken bir kare fotoğrafım var mı baba? Ben gencim. En güzel çağımdayım. Benim de hakkım değil mi gezip eğlenmek, giyinmek? Çocuğum da büyüdü. Hakkım değil mi baba?
Kızım, işte yazın tekneye mekneye gidiyorsunuz ya şuraya buraya. Kaç defa Kerim'e gittiniz Berlin'e. Yapma Allah'ını seversen kızım ya, haksızlık ediyorsun. Vallahi günahına giriyorsun. Kerim ara oğlum şu abini gelsin, otursun barıştıralım şunları biz. Yani iyi ki Bayram yok burada. Yoksa Bayram burada olsaydı sizin canınıza okurdu vallahi. Ara oğlum abini çabuk hadi.
Müfit amca şimdi abim gergindir. Bence bu akşam ikisi de bir sakinleşsin. Ben yarın çözerim bu mevzuyu. Zaten babam da çıkacak, abim geri gelir.
Çok haklısın. Çok haklısın Kerimcim. Ee, Müfit amcacığım aslında durum biraz şöyle. Ee, Hüseyin abi biraz böyle inadına gitmek için söylemiştir bazı şeyleri. Ben eminim pişman olmuştur. Bir köşede gerçekten çok üzgündür. Ee, Zeynep abla da bazı şeyler böyle ağzından sinirle çıkınca biraz mevzu büyüdü. O nedenle ortalık bir sakinleşsin, durulsun. Çünkü birbirlerini çok seviyor onlar. Çok tatlı bir çiftler. Yani hep öyle oldular. Ee, aile arasında olur böyle şeyler. Tabii size yansımasaydı daha iyi olurdu ama, değil mi?
Tabii.
Ay bana akıl verenlere bak ya. Dün gece siz değil miydiniz şimdi söyletmeyin bana. Suziler bilmem neler.
Ya.
<laughs> Ay, ay yok canım. Yani bizim Kerim'le aramızdaki mevzu uzamaz.
Ay, evet, evet. Sorunlarımız yok mu? Var, tabii ki var. Ama konuşuyoruz. En önemlisi bu. Konuşmayı biliyoruz. Değil mi?
Sen kendini çok mu akıllı sanıyorsun? Sen bir anlatsana bana. Neyi anlamazdan geliyorsun? Ne umuyorsun? Yarın sabah biletini alacağız. İlk uçakla buradan gideceksin. Bu adamdan boşanmak istiyorum dışında ağzından başka bir kelime çıkmayacak. Bu iş burada bitecek.
Ne? Ne, ne bakıyorsun öyle? Konuşmuyor muyuz? Şimdiye kadar neyi halletmedik konuşarak? Değil mi?
Evet. Biz her şeyi konuşuruz. Her şeyi konuşup hallederiz kocamla.
Bak bak bak. Görüyor musun? Siz küçüklere örnek olacağınıza onlar size örnek oluyorlar. Öğrenin bakın. Ders alın, ders alın. Neyse Kerim, ben şimdi gidiyorum. Sen yarın sabah sabah bu işi hallediver, tamam mı?
Tabii Müfit amca. Yarın ilk işim bu olacak, merak etmeyin.
Tamam. Hadi kızım. Topla kendini.
Buyurun ben geçireyim sizi.
Krizi çok iyi atlattık. Aferin bize.
Ya bu karının sahtekarlığı, riyakarlığı. Keseceğim kendimi ya. Şeytan diyor. Çık babanın karşısına. Hüseyin beni aldatıyordu. Söyleyemem ki. Yakar bu evi. Bir daha hiçbir şeyin dönüşü olmaz. Of ya. Bayram babam gibi kendi kendime konuşuyorum. Ay delireceğim ben ya.
İyi akşamlar Müfit amcacığım. Yine bekleriz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Güle güle.
Hadi siz girin içeri, üşümeyin.
Hayırdır, niye güldün?
Hoşuma gitti bu evcilik oyunu.
Hmm, sahi mi? Sevindim eğlenmene.
Şirkette çalışmayı düşünüyorum.
Neden?
Başka ne yapabilirim? Başka çarem mi var?
Kerim, yakında okulla olan sorunun hallolacak. Gerçekten.
Adamlar okulla ilişkimi kestiler. Açtığım davanın sonuçlanması çok uzun sürecek. Bunu bekleyerek yaşayacak değilim. Bitti o fasıl artık.
Ya eski hayatına geri döneceksin diyorum. Ben halledeceğim.
Sağ ol. Çok düşüncelisin. Hadi içeri girelim, üşümeyelim.
Ya Kerim, inan bana halledeceğim ben.
İnanıyorum tabii. Senin işleri nasıl hallettiğini bilmez miyim? Çok iyi biliyorum. Ama bana bulaşma. Mümkünse benim işlerime karışma.
Odunsun Kerim. Tam bir odunsun.